Hep yatmak istiyor, işe girmek istemiyor, gökten para gelsin istiyor. Nasıl evleneceksin diyoruz. Kız tarafı istesin diyor.
İşler nasıl Can?
Valla dönerimiz de lezzetli değil ama işler çok iyi, anlayamadım ben de. Yok satıyoruz.
Teyzeciğim sen neden korkmuyorsun ya?
Yavrum, biz Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayız.
Acil durumda uçağı nasıl terk ediyorsunuz?
Biz kimseyi terk etmeyiz. Ya yanında kalırız ya da aklında.
Babalar gününde ne söylemek istersiniz?
Yakışıklı, fit, komik ve zengin, boşanmış ya da boşanacak olan babalar çok öpüyorum tatlım. Babalar gününüz kutlu olsun.
Karpuz seçmek erkek işidir. Yapay zekaya seçtirenler var.
Ulan yapay zeka nereden bilsin karpuzu? <laughs> Oğlunuzun kaynanasıyla kaçtığınız doğru mu?
Sevdik kaçtık vallahi.
Kızla oğlana takılan altınları da aldık. Haftaya Maldivlere kaçıyoruz galiba.
Teyzeciğim her kamyoncunun bir sözü vardır. Sen ne söylemek istersin?
Benim tır vites değil, yürek seçer. Delikanlıysan yan koltuk boş.
Ablacığım nereden çıktı bu kumarhane işi?
Vallahi tağlayı takkeyi satıp geliverdim. Bir şeyler götürebilirsek iyi, yoksa götüvermek zorunda kalıveririz.
Gençlik nereye gidiyor?
Abi ar namus kalmamış. Erkekler dizüstüm şortla geziyor. Fakir biriyle alışverişe çıkar mısınız?
Poşet taşımaya geliyorsa neden olmasın?
<laughs> Teyzeciğim, canınızı sıkan bir şeyi ne yaparsınız?
Canımı sıkanı hayatımdan çıkartırım. 40 yıldır sütyensiz yaşıyorum, sıkıya gelemem.
Fatma teyze 130 yaşındasın. Uzun yaşamın sırrı nedir?
Baba tarafıyla bağımı kestim.
Türkiye'nin gündemini sarsan bu gelişmeyi uzman konuğumuzla değerlendireceğiz.
Efendim evet, çok önemli bir durum.
Amca en sevdiğin türkü hangisi?
Türkü mü kaldı kız hanım? Geldiler amca. Neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby 1000 dolar.
Amca bir daha evlenecek olsanız teyzemle evlenir miydiniz?
Kuzum eşek bile çukura ikinci kez düşmez. Evlenir miydim hiç?
Kardeşim parayı bir kenara bırakırsak neye ihtiyacın var?
Kenardaki paraya.
Efendim, evleneceğiniz kızdan ne beklersiniz?
Abi kız dediğin ince belli, renkli gözlü, bir dediğimi iki etmeyen olacak.
Amca erkekler sadece kadınları düşünürmüş, doğru mu?
Yok daha memeler aman şey. Ne alakası var yeğenim?
Beyefendi ne oldu? Niye bu kadar gerginsiniz?
Arabayı çizmişler. Keşke mala geleceğine cana gelseydi. Beni çizseler yara bandıyla geçerdi.
Efendim bir erkeği yakışıklı gösteren üç şey nedir?
Dolar, euro.
Üçüncüsü TL mi?
Hayır, saç.
Ve en sevdiğiniz kadın oyuncu kim?
Kaynanam.
Karım evde benim tişörtlerimi giyiyor. Ben de tepki olarak böyle bir yönteme başvurdum.
Beyler kısa yoldan büyük para kazanmamız lazım. Bakın az çalışıp çok para kazanalım demiyorum. Hiç çalışmayıp çok para kazanalım ya.
Saçmalama lan. Bizim siyasetle ne işimiz olur?
Seni ağlatan ne oldu aşkım?
Salon güzel kız dolu. Çok acele etmişim.
Arkadaşlar pazardan yarasa aldım. Akşam yemeğine gidiyoruz. En kötü ne olabilir ki?
Teyzeciğim, gençlere bir motto söyler misiniz?
Sizin vay vay dediklerinize ben bay bay diyorum aşkosu.
Sen 3 milyar 750 milyon sen milyar sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Efendim, nasıl geçiyor Dubai tatili?
Vallahi evladım, emekli maaşını aldım geldim, buradan da yat turuna katılacağım.
Aldatan erkek affedilir mi?
Cüzdanı kabarıksa düşünebilirim.
Bizim mahallemizin gençleri pırıl pırıl, namuslu çocuklardı. Mahallemizde pis olaylar yaşanmaz asla.